Arkadaşlar merhaba. Sınava kısa bir süre kaldı. Bu kısa sürede neler yapabiliriz, netlerimizi nasıl artırabiliriz diye bir video çekmek istedim sizler için. Ee, bu şekilde yapa-, yaparsanız verimli olur diye düşünüyorum. Şimdi ben burada bol bol deneme yazdım. Bazı arkadaşlar sordu işte bu bir günde nasıl bu kadar denemeyi çözüyorsunuz? Günü yani iki günde bir periyodik olarak ben günleri yapıyorum. T Y T çözdüğüm gün, T Y T çözdüğüm gün ilk başta ne yapıyorum? İlk başta T Y T Fen ve T Y T Sosyal çözüyorum. T Y T Fen ve T Y T Sosyal'dan sonra T Y T Genel çözüyorum. on on beşte T Y T Genelime başlıyorum. Masamda sadece su, sadece, e, kalem, kurşun kalemle başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. T Y T Genelimi çözdükten sonra yaklaşık bir buçuk saat, iki saat boyunca analiz yapıyorum. Analizimi şu şekilde yapıyorum. Ben bugün T Y T Fen çözdüm ya, analizimi sadece bugünün analizini yapmıyorum. Dün yaptığım yanlışların iki gün öncesine kadar, üç gün öncesine kadar olan denemelerimi de sürekli yanımda getiriyorum. iki üç günlük analizi ben her gün bir buçuk saatlik sürede o analizlere bakıyorum. O yanlışlara, o analizde o yanlışlara bakıyorum. Neden yanlış yapmışım? Neden, ee, yani uğraşmışım bu soruyla? Şu an yapabiliyor muyum tarzında. O bir buçuk iki saat boyunca, öğleden sonra bir buçuk iki saat boyunca sadece ben analize ayırıyorum. Ondan sonra, e, A Y T matematik, A Y T matematik çözüyorum. A Y T matematikten sonra da A Y T fen branş denemeleri çözerek günü bitiriyorum. A Y T çözdüğüm gün ise sabahleyin Türkçe denemesiyle başlarım. Sonra A Y T genel çözerim. Yine aynı şekilde öğleden sonra bir buçuk iki saat boyunca sadece analiz yaparım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü sınava kısa bir süre kaldı. Ee, artık soru bankasıyla ve benzeri şeylerle uğraşmak biraz saçma olur. Ee, artık bizim yapmamız gereken analiz, tekrar ve deneme bol bol. Tekrardan A Y T günü işte, e, analizden sonra da bu defa ne yaparım? T Y T matematik veya T Y T sosyal fen çözerim. Ardından yine e, A Y T fen denemelerimi çözerim. Çünkü bizim fix yapmamız gereken A Y T fen denemeleri, e, eşit ağırlıkçı arkadaşlar için de bu defa belirleyici olan A Y T matematik olur. Eşit ağırlıkçılar, eşit ağırlıkçı arkadaşlar için özellikle A Y T matematiğe ağırlık vermelerini isterim. E, bu şekilde arkadaşlar örneğin sürekli ben bu denemeleri, e, sürekli bakıyorum. Baş, e, yatağımın ucunda bırakıyorum. Sürekli ben bu denemelere bakıyorum. Niye yanlış yapmışım? Bu sorulara tekrardan uğraşıyorum. Tekrardan bakıyorum, yapabiliyor muyum? Her gece yani hemen hemen bu denemelere bakıyorum. Hani bunlar geçen hafta değil, ondan önceki haftanın denemeleri. Bunları artık köşeye atacağım. Çünkü ben bunu resmen soruları ezberledim artık. Bu şekilde arkadaşlar, e, tavsiyelerim bu şekilde sizlere. Tekrardan böyle yine şey yaptım. E, paketledim hepsini. Zaten önceden paketlemişim. Biraz düzenleme, düzenlemeler sadece yaptım. Bu programı da, e, isteyenler için atarım ben topluluk kısmına. E, isteyenler oraya bakabilir. Herkese başarılar dilerim. İyi çalışmalar.